Şimdi herkesin problemi olan yine aknelerden bahsedeceğim. Ee, şimdi burada mesela bir görselle başladık. Ee, bu görselde aknenin cildimize sıktığımız zamanki e, görünüşünü göstereceğim. Bakın buradaki, burası akne. Şu akneyi görsel olarak görüyoruz. Kırmızı bir akne ve bu aknenin şurada iltihabın dağılması. Biz sıktığımız zaman akneyi, oynadığımız zaman bu akneyi elimizde sürttük, oynadık, değdik. Bu sefer buradaki görüyorsunuz değil mi? Bu bakteriler cildimizin altına yayılıyor. İşte kronik aknenin oluşması bu şekilde başlıyor. Aslında bu görsel çok önemli. Çok güzel de, evet harika görünüyor. Yakından tam fark etmedim. Şimdi bu e, aknenin içerisindeki, bakın bu folikül, kıl folikül, buradaki folikül burası e, derinin altındaki yağ bezesi sonra dönebiliyor, komedon olabiliyor. Ee, özellikle akne için şu an konuşuyorum. Buradakiler sonrasında akne oluşmasının sebebi buradaki iltihaplanma. Kıl kökünde buradaki iltihaplanma. Şimdi biz bu akneyi sıktığımız zaman şu kenarlarındaki böyle beyaz beyaz gördüğünüz şeyler nedir? İltihap akmış oluyor. Buradaki iltihabı biz akıp, e, ne yapıyoruz? Yaymış oluyoruz. Harika bir görsel. Yani demek istediğim anlatma, hani sürekli anlatıyorum diyorum ama yani şimdi akneyi sıktığımız zaman bizim cildimizde bakın buraya yayılıyor değil mi? Bu sefer buradaki akne, hep bunu anlatıyordum, süper bir görsel oldu. Gerçekten süper bir inovasyon oldu. Buradaki akne tüm yüze yayılıyor. Bu sefer biz kronik akne ile karşılaşıyoruz. Bir tane aknemiz vardı. Şimdi üç tane, beş tane ve hep aynı yerde çıkmaya başlıyor akneler. Çünkü burada nedir? İltihap kurumamış ve etrafa yayılıyor. Nedir? Bu da problemimiz artmış oluyor. Yani biz akneyi sıkmıyoruz. Ondan sonra kese yapmıyoruz. Herhangi bir cihazla e, temizlemiyoruz. Yani akne bizim için çok önemli. Ve biz bu akneyi sıktığımız zaman siyah nokta evde, merkezde yaptırabilirsiniz. Merkezde de akneler sıkılmaz ama diyelim ki siyah nokta için söyledim. E, siyah noktayı evde sıkmıyoruz. Akneyi de sıkmıyoruz. Normalde merkezlerde de akne sıkılmaz. Onu da ayrıca söyleyeyim. Çünkü buradaki ne oluyor? Folikül çatlamış oluyor ve buradaki bakteriler cildin altına girmiş oluyor. Şimdi cildin altında bu bakteriler yayıldığı zaman ne oluyor? Buradaki aknemiz şurada da çıkıyor, burada da çıkıyor, orada da çıkıyor. Problem oluşuyor. Peki biz bu akneyi sıkmadan nasıl temizlememiz lazım? Nasıl temizlememiz lazım biliyor musunuz? Cildimize uygun temizleme ürünü temizledik. Buraya biraz lokal hareket edelim. Yani burayı özel muamele, yüzümüzün o kısmında, akne çıkan kısmına özel muamele yapacağız. Ovalamadan, o bölgeyi yıkarken dikkat edeceğiz. İşte e, kurutucu maskeler kullanacağız. Ama o bölgeye lokal davranırsak ne olur? Bu akneyi yaymamış oluruz sıkmayarak.
Yani burayı kurutmuş oluruz. Buradaki bakteriler, iltihaplanma buraya gelmezse buradan, çünkü bakın biz burayı elimizle oynadığımız zaman buradan aşağı doğru gidiyor. Biz eğer doğru olan ne yapmamız lazım? Biz burada sıkmamamız lazım. Biz bu şekilde doğru muamele yaptığımız zaman akne kronik olmaz. Hani ben de akne çıktığı zaman ne yapıyorum? Bu şekilde davrandığım için cildimin hiçbir yerinde akne yayılmıyor. Kronikleşmiyor. Yoksa bende de kronik olabilir. Çünkü genetik faktörüm nedir? Yatkındır. E, cilt yapısı olarak genetik faktörü yatkın olan kişiler bir, bir daha fazla dikkat etmesi lazım.